Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali Bayrak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzun zamandır yoktum. Şimdi geri geldim. Evet arkadaşlar, bu videoyu başlatmamın en temel sebeplerinden biri de gördüğünüz gibi mesela arkada bisikletim var. Neden video çekemiyorduk? Video çekemiyordum arkadaşlar. Çünkü LGS sınavım vardı bu sene. O yüzden videomu çekemedim arkadaşlar. Video falan çekemedim ama YouTube hep aklımdaydı. Hiçbir zaman unutmadım. Şimdi hafiften yaklaşsana kanka. Evet arkadaşlar, yani video çekemedim. Çünkü sınavlarım, LGS sınavım ve okul çok fazlaydı. Ama şimdi emin olun ki çok güzel bir şekilde geri döneceğiz. Ve artık arkadaşlar geri geldim. Sizi bu duruma soktuğum için özür dilerim. Şimdi onu telafi etmek için birkaç hareket yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Dediğim gibi durumlar böyle, artık geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada şöyle bir sorun var. Normalde size neler olacaklarını gösterecektim. Yani ama lastiğim biraz inik. O yüzden tam gücümü veremeyeceğim. Ve şöyle diyeyim arkadaşlar, biraz daha gelsene. Sadece videomuz bunun üzerine olmayacak artık. Tüm her şeyde oyun, eğlence ne istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve vlog tarzı videolar gelmeye başlayacak. Şimdi gel. Arkadaşlar lastiğin havası inik olduğu için dediğim gibi tüm performans. Evet arkadaşlar, durumlar böyle. Öncelikle şunu belirteyim, lastiğimin havası azdı. O yüzden ve evet, artık genellikle bu tarz videolar, eğlence tarzı ve oyun tarzı videolar gelecek. Geri dönüyorum, adam olun <laughs> falan. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ama bana da emin olun. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani umarım size kendimi anlatabilmişimdir. Geri dönüyorum ve artık her türde video gelecek. Şimdi kendinize iyi bakın. Genellikle bisiklet ağırlığı ama. Ama diğer şeyleri sevenler de korkmasın. Hepsi gelecek. Şimdi kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.